Herkese merhaba. Arkadaşlar biliyorum uzun zaman oldu ama kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz. Bugün türler arası etkileşimlerle devam edeceğiz. Tabii türler arası etkileşimleri bölüm bölüm inceleyeceğiz. Bayağı uzun bir konu ve çok temel bir konu gençler. Yani her yerde karşınıza gelecek. O yüzden vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Şimdi gençler, türler arası etkileşimleri inceleyebilmemiz için öncelikle kimyasal tür nedir onu anlamamız lazım. Bazı kaynaklarda çok çeşitli kimyasal tür görebilirsiniz ama arkadaşlar milli eğitimi baz alarak çalışın lütfen, tamam mı? Gerisi çünkü gereksiz bilgi. Karşınıza atom, molekül ve iyon olmak üzere üç çeşit kimyasal tür çıkacak. Ve bu konuda biz bunlar arasındaki etkileşimi inceleyeceğiz. Yani doğadaki atomlar arasında nasıl bir etkileşim oluyor ya da moleküller arasında ne gibi bir e, bağ oluşuyor, nasıl etkileşimler oluşuyor ya da iyonlar arasında ya da atomla iyon arasında, molekülle atom arasında. Yani e, sonuçta bu türler arasının hem kendi aralarında hem de birbirleriyle olan bağlarını, etkileşimlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunun için öncelikle tabii bunlar neydi? Onları bir hatırlayalım. Atom neydi mesela? Atomu bayağı incini cıncını inceledik gerçi atomun e, modelinde. Bohr atom modeli, Thomson atom modeli hatırlıyorsunuz değil mi onları? Atom dediğimiz şey arkadaşlar bir elementin tüm özelliklerini gösteren, yani fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük yapı birimidir. Aslında maddenin en küçük yapı birimi demiyoruz artık. Neden? Çünkü e, bu atomdan da küçük parçacıklar var biliyorsunuz. Proton, nötron, elektron, sonuçta bunlar da e, madde. Ama proton, nötron, elektron çok çok daha küçük atomdan ve onlar bir elementin bütün özelliklerini göstermezler. Onların kendilerine özgü özellikleri var. O yüzden bir elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük yapı birimidir demek çok daha doğru atom için. Tamam mı? Çocuklar, atomlar bir araya gelerek maddeleri oluştururlar. Eğer ki aynı cins atomlar bir araya gelirse, daha önce de söylemiştik, elementler oluşuyor. Daha önce bahsettik arkadaşlar. Bazı elementler moleküler, bazıları atomik oluyordu. Onu bir tekrar hatırlayalım burada, önemli. Birazdan molekül kavramını verdiğimde de bahsedeceğim. Çocuklar, metaller ve soygazlar atomik elementlerdir. Yani bu şu demek. Mesela bir demir levhayı incelediğinizde, tamam mı, demir levha olsun. Evet, atomlardan oluştuğunu görürsünüz ama bakın bu atomlar birbirlerinden bağımsız, yani bağımsız değil, aralarında metalik bağ var ama Birer birer birleşmişler, tamam mı? Tek tek birleşmişler. Ama birazdan göreceksiniz, bakın bazı elementler oluşurken mesela hidrojen, önce iki tane hidrojen atomu bir araya gelir, bir molekülü oluşturur. Biz buna molekül diyoruz. Sonra bu moleküller bir araya gelir, element oluşturur. Bak bu moleküler bir element, tamam mı? Bakın ikisi arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Bak bu, bu da atomlardan oluşuyor. Bu da atomlardan oluşuyor. Yani ikisi de atomlardan oluşuyor ama hidrojen oluşurken, bu da hidrojen gazı olsun mesela. Hidrojen oluşurken hidrojen atomları önce kümeleniyorlar, bak böyle ikişer ikişerli kümeler oluşturuyorlar. O kümeler bir araya geliyor, tamam mı? Çocuklar buna biz moleküler element diyoruz. Moleküler element. Bunlara da atomik element diyoruz. Yani herhangi bir kümelenme yoksa, tek tek atomlar bir araya geliyorsa atomik element. Tabii o atomların da aynı cins olması lazım element olması için. Atomik element diye de çıkabilir karşınıza. Şöyle de çıkabilir. Bak şaşırmayın. Monoatomik element. Monoatomik elementle atomik element aynı şeyler gençler. Ama bakın bu monoatomik değil. Bu diatomik bir yapı. Diatomik demek ikişerli ikişerli küme oluşturmuş bu atomlar demek, tamam mı? Evet, gelelim molekül kavramına. Molekül neydi? İşte çocuklar bu yukarıdaki gibi, yani şunun gibi en az iki atomun bir araya gelmesiyle oluşan yapılardır. Çocuklar moleküldeki atomlar aynı cinste olabilir, farklı cinste olabilir. Eğer ki aynı elementler bir araya geliyorsa aynı H ikideki gibi element molekülü oluşur. Ama farklı cins elementlerin bir araya gelmesiyle bileşik molekül oluşur. Mesela gençler bir tane şu karbon olsun mesela, tamam mı? Şunlar da oksijen olsun. Bakın üçerli bir grup var burada, görüyorsunuz değil mi? Bir küme var. Bunun gibi trilyonlarca molekülün bir araya gelmesiyle de karbondioksit gazı oluşuyor. Bakın şu birimlerin her birine, şunların her birine karbondioksit molekülü diyoruz arkadaşlar. Bunlar karbondioksit molekülleri. Karbondioksit molekülü oluşurken önce bir tane karbon, iki tane de oksijen. Bakın şunlar da oksijen, tamam mı? Bu da oksijen. Bir araya geliyor, karbondioksit molekülünü oluşturuyor. Sonra bu moleküller bir araya geliyor. Şunlar birbirleriyle tutunuyor. Karbondioksit gazını ya da karbondioksit bileşiğini oluşturuyorlar arkadaşlar. Yani sonuçta molekül olması için birden fazla atomun, en az iki atomun bir araya gelmesi gerekiyor. Bakın gençler mesela F iki, ya da N O ya da C L iki gibi moleküller diatomik moleküller. Yani iki atomun bir araya gelmesiyle oluşmuşlar. Mesela O üç gibi ya da H iki O gibi ya da C O iki gibi mesela burada e, bu moleküller triatomik, yani üç tane atomun bir araya gelmesiyle oluşmuşlar. Ya da mesela böyle bayağı bir atom bir araya gelmiş olsun. Mesela ne olsun? H iki S O dört mesela iki hidrojen, bir sülfür, dört oksijen bir araya gelmiş. Bu da bir molekül. Ya da C altı H on iki O altı mesela yirmi dört mol atom bir araya gelmiş. Baksanıza altı karbon, on iki hidrojen, altı oksijen. Bunlar da poliatomik yapılar. Sonuçta molekül işte. Yani diatomik, triatomik, poliatomik bunların hepsi molekül arkadaşlar. Monoatomik olursa e, atom oluyor. Şu atoma verilen bir örnek olabilir. Demir. Tamam. Metaller ve soy gazların hepsi, bak unutma, metaller ve soy gazlar atomik. Yani doğada bunlar böyle tek atomlu tek atomlu bulunuyorlar. Tamam mı? Tek atomlu. Mesela soy gazlar da öyle. Mesela neon gazını incele. Mesela bir kabın içine neon koy. Tamam mı? Şu neon gazı olsun. Neon gazı neon atomlarından oluşur. Yani neon atomları bir araya gelerek neon gazını oluştururlar. Ama bak şöyle bir şey göremezsiniz. Hiçbir zaman önce iki tane neon atomu bir araya gelecek. Bir molekülü oluşturacak. İşte bu N E iki molekülü falan öyle bir şey yok. Tamam mı? Soy gazlar ve metaller böyle bulunmazlar arkadaşlar. Böyle olamazlar. Böyle tek tek atomlar bir araya geliyorlar. Kümelenme yok bunlarda. Ama ametallerde bakın dikkat edin. Şunlar ametal zaten. Şu ametal, şu ametal. Ametaller genelde böyle moleküler halde bulunurlar. Ametaller ve kovalent bileşikler. İleride kovalent bileşiğin ne olduğundan bahsedeceğiz ama siz şimdilik bilin, tamam mı? Kovalent bileşikler moleküler maddelerdir. Yani moleküler halde bulunurlar. Şimdi gelelim diğer kimyasal türümüze. O da iyon arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bazı kaynaklarda, konu anlatımlarında falan radikal çıkacak karşınıza. Geçin onu, tamam mı? Kafanız karışmasın. Geçin. Gereksiz yani. Yok çünkü Milli Eğitim'de. Önceden vardı, artık kaldırıldı. Şimdi iyon dediğimiz şey neydi? Onu bir hatırlayalım. Daha önce şeyde de atomda da bahsetmiştik arkadaşlar. Elektron almış ya da vermiş. Atom veya atom gruplarıdır. Atom konusundan hatırlıyorsunuzdur. Elektron alırsa nasıl yükleniyordu? Elektron alan negatif, tamam mı? Bak elektron zaten eksi yüklü. Yapısına eksi yüklü bir şey alırsa ne olur? Düşünsenize, yani nötrsünüz, artı yük sayınız eksi yük sayınıza eşit, eksi yükleri alıyorsunuz. Negatif yükleri alıyorsunuz, alıyorsunuz. Tabii ki de negatif yüklenirsiniz. Elektron alan negatif yüklenir.
Elektron veren de pozitif yüklenir. Biz bu artı ve eksi yüklü taneciklere iyon diyoruz, tamam mı? Bu arada iyonlar atomda olabiliyorlar. Yani elektron almış ya da vermiş atomda olabiliyorlar. Atom grupları da olabiliyorlar, tamam mı? Birden fazla atom bir araya gelip daha sonra elektron alabilir ya da verebilir. Mesela şunun gibi. Mesela kükürtle oksijen bir araya geldi. Sonra bu yapı içine iki tane daha elektron aldı. Bak eksi iki. Tamam. Bu da bir iyon mesela. Ya da mesela e, azotla hidrojen bir araya geldi. dört mol hidrojen bir araya geldi diyelim. Sonra bu yapı içindeki bir tane elektronu dışarıya verdi. Bak bu da iyon. Yani sonuçta elektronu alıyor ya da veriyor. Ya da mesela sodyum tek başına bir elektron verdi diyelim. Ya da oksijen tek başına iki elektron aldı. Yani bunlar hep iyonlar arkadaşlar ama şunu unutmayın lütfen. Çok atomlu iyonlara, yani mono değil de içinde birden fazla atom varsa çok atomlu iyonlara kök diyoruz. Kök. Şeyi de hatırlayalım tekrar. Elektron alanın çapı nasıl değişiyordu? Elektron verenin çapı nasıl değişiyordu? Çocuklar elektron alan yapısını alıyor ya, büyüyor daha çok, öyle düşünün. Elektron alan çapı büyür. Tabii elektron verenin de çapı küçülür arkadaşlar. Şimdi biz bu konuda işte bu atomlar arası, iyonlar arası, moleküller arası ya da atomla iyon arası, molekülle iyon arası gibi etkileşimleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Ha bu arada şeyi de hatırlayalım hemen. Elektron alan ne olmuştu? Eksi yüklenmişti. Biz onlara ne diyorduk? Anyon diyorduk arkadaşlar, tamam mı? Yani atomlar anyon olunca çapları büyür. Elektron verirse de katyon oluyordu. Yani artı yüklü oluyordu. Hatta şu T harfinden aklınızda kalsın demiştik, değil mi? E, artı yüklü katyon. O zaman da çapı küçülür. Şimdi bakın burada bir şey söylemek istiyorum. Ben biraz önce dedim ki bakın e, azot aman şey neon böyle tek tek atomlar halinde bulunur dedim. Biraz önce gör, şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bak. Yani hiçbir zaman N E iki diye bir şey olmaz dedim. Buna benzer bir durum iyonik bileşiklerde de var. Bakın kovalent bileşikler, bak bu not, bu önemli bir not. Tamam, bunu daha sonra yine söyleyeceğim ama lütfen yine de bunu gözünün önüne falan bir yere as. Önemli. Şimdi kovalent bileşik mesela C O ikiyi çizerken şöyle çizebiliyorum. İşte bir karbon, iki tane de oksijen bir araya gelmiş. C O iki molekülünü oluşturmuş. Bakın bu C O iki molekülü.
Sonra bu C O iki molekülleri bir araya gelmiş. Şimdi bunun gibi gençler trilyonlarca C O iki molekülünün bir araya geldiğini düşünün. Tamam mı? Bunlar C O iki bileşiğini oluşturuyorlar. Tamam mı? Bak bu C O iki bileşiği. Mesela N A C L oluşurken de N A ve C L bir araya geliyor ya. N A C L. Bu N A C L'ler bir araya geldikten sonra böyle molekül oluşturmuyorlar arkadaşlar. O yüzden de biz N A C L bileşiğini böyle çizemeyiz. Çünkü N A C L bileşiğinde molekül yoktur arkadaşlar. Molekül yok. N A C L iyonik bir bileşiktir ve onda iyonlar bir araya gelir. Bak burası çok önemli ha. N A C L bileşiğinde molekül yok. Unutma. Bak soruyu doğru yaparsın. Ondan sonra bu molekül zımbırtısından kaybedersin, yazık olur. Mesela soru şöyle bir şey sorabilir bak. Dikkat et. İşte bir mol atıyorum, mol konusunu anlatıyor. bir mol N A C L için dedi. bir. İşte altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç moleküldür. Bak şimdi. bir mol demek altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç demek. Evet. İleride göreceksiniz mol kavramında. Fakat bak sayı doğru, okey. Sayıda sıkıntı yok. Ama moleküldür ifadesi aman ha bu yargıyı yanlış yapar. O yüzden dikkat edin arkadaşlar lütfen, bak N A C L bileşiğinde molekül yok. N A C L bileşiği nelerden oluşurmuş? Artı ve eksi yüklü iyonlar var. Sonuçta sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. Karbondioksit kovalent bir bileşiktir. Kovalent bileşikler böyle molekül şeklinde bulunurlar. Ama iyonik bileşiklerde molekül diye bir şey yok. Evet gençler, şimdilik burada kalalım. Bir sonraki dersimizde bunların sınıflandırmalarını yapacağız. Türler arası etkileşimleri sınıflandırıp daha da ayrıntılı inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.